Market mal alış faturası girişi. Mal alış faturası girişi stok mal alımı bölümünden mal alımı fatura girişi. Burada cari adı seçilir. Cari adı seçildikten sonra fatura numaramız girilir. Malımızın raf veya depo ayrımı varsa seçilir. Fatura tarihimiz seçilir. Belge tipimiz seçildikten sonra açıklama kısmı yazılır. Stok kodunda ürünümüzün barkodu okutulur. Okutan ürün geldikten sonra miktarı yazılır. Adet olarak miktarımı yazıldıktan sonra birim fiyatı yazılır. Birim fiyatı yazıldıktan sonra o ürünün eski alış fiyatı ve şimdiki alış fiyatında bir zam tespit ettiği ekrana gelecektir. Eğer bu ürün satış fiyatını değiştirmek istiyorsak tamam tuşuna basılır ve burada istenilen ürünün satış fiyatı da değiştirilebilir. Mal alış faturasına dikkat edilmesi gerekenler, mal alış faturasında ürüne iskonto ve genel iskonto olarak ikiye ayrılır. Ürüne iskontoda alt kısımda görmüş olduğumuz iskonto tuşu tıklanır ve sadece ürüne yapılan bir iskonto var ise yüzdesi veya T L'si girilir. Girilerek onay tuşuna basılır. Diğer iskontolar, genel iskontosu da yine yüzde olarak T L kısmına veya yüzde kısmına girilebilir. Burada malın faturasında eğer ki yeni bir ürün geldiyse sol alt kısımda yeni tuşlanarak yeni bir stok kodu oluşturulabilir. Ve malın faturası ekranımızı girdikten sonra ödeme şekilleri peşin veya açık hesap olarak seçilerek malın faturası kaydedilir.